Merhaba. Bir önceki videoda girilen bir sayının Tau sayısı olup olmadığını bulan bir C# kodu yazmıştık. Bu videoda da kodumun doğru çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğim. Tau sayılarını örnek olarak 9, 12, 18 sayıları kısaca verilebilir. Onları tek tek deneyelim. Doğru mu çalışıyor? Onlara bakalım. Şöyle bir saniye şuradan tekrar deneyelim. 9 sayısına girelim. Burada 9 bir Tau sayısıdır diyor. Yani doğru bir şekilde cevaplandırıyor. 12'yi deneyelim. 12'de de yine aynı şekilde. 18'i son olarak denemek istiyorum Tau sayısı olarak. 18'de de yine doğru cevabı veriyor. Bir de farklı kafadan bir sayı girelim. 25'i girelim mesela. Burada da 25 bir Tau sayısı değildir diyor. Bunu da doğru bir şekilde açıklıyor. Yani burada kodumun doğru bir şekilde çalıştığını görmüş oluyoruz. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.